Selamlar. Bugün senin için İtalyan yemek kültürünün e, biraz daha derinlerine iniyoruz. Hani hep pizza, makarna deriz ya.
Evet, o klişelerin ötesine geçmek lazım. Elimizdeki kaynaklar da tam bunu gösteriyor zaten.
Aynen, amacımız bu kültürün tarihine, bölgelere göre nasıl de- nasıl değiştiğini, sosyal hayattaki yerini falan biraz daha netleştirmek.
Kesinlikle. Çünkü bu sadece tarif meselesi değil. Yani Massimo Montanari'nin dediği gibi yemek kültürdür. Değerler var işin içinde, alışkanlıklar, semboller, bayağı karmaşık bir sistem aslında.
Hı hı.
Fabio Parasecoli'nin o Italianità yani İtalyanlık kavramı da önemli burada. Dünyadaki İtalyan mutfağı imajıyla İtalya'nın içindeki o yerel gerçeklikler arasında farklar var, onu göreceksin.
O zaman biraz geçmişe gidelim mi?
Kaynaklar antik döneme Etrüskler, Romalılar diyor. Zeytinyağı, şarap, tahıl bu üçlü hep var. Bir de o ziyafetler tabii. Evet evet. Hatta şey diyorlar, Etrüsk mezarlarında bugünkü lazanyaya benzeyen çizimler falan varmış. Yani kökler bayağı derin.
Vay canına, Orta Çağ'da peki işler nasıl değişiyor?
Orta Çağ'da daha da renkleniyor. Özellikle Arapların Sicilya üzerinden getirdikleri var. Şeker, narenciye, baharatlar. Belki de kuru makarnanın ilk halleri kim bilir.
İlginç.
Bir de tabii Hristiyanlığın etkisi var. Oruçlar, perhizler, sebze ve balık tüketimini şekillendirmiş ister istemez.
Sonra Rönesans geliyor, değil mi? Orada daha bir incelik kazanıyor sanki mutfak.
Tam olarak öyle. Saray mutfağı gelişiyor. İşte Scappi'nin o kocaman kitabı, opera falan yazılıyor. Platina'nınki ilk basılı yemek kitabıymış hatta.
Bir de Amerika'nın keşfi var tabii. Yeni malzemeler geliyor, domates, patates. Ama işin ilginci, kaynaklara göre bunlar hemen mutfağa girmemiş.
Evet, o çok ilginç bir nokta. Domates mesela uzun süre süs bitkisi sanılmış sadece. Yani bu da gösteriyor ki hani alışkanlıkları değiştirmek o kadar kolay olmamış.
Direnç var yani kültürel olarak.
Aynen. Ama İtalyan mutfağını gerçekten İtalyan mutfak yapan şeye gelirsek o kesinlikle campanilismo.
Campanilismo. Yani o yerellik, kendi kasabasının çan kulesine bağlılık hissi.
Evet, tam olarak o. Bu ruh mutfaktaki o inanılmaz çeşitliliğin de anahtarı aslında. Kaynaklara bakınca anlıyorsun, bu lafın gelişi değil, kültürün temeli resmen.
Anladım. Yani tek bir İtalyan mutfağı yok aslında. Daha çok bir mozaik gibi.
Kesinlikle. Kuzeyde mesela tereyağı, risotto, polenta daha yaygın. Orta İtalya'da zeytinyağı, baklagiller, etler. Güneyde yine zeytinyağı ama bol domates, deniz ürünleri. Farklı yani.
Bu yerelliği koruma çabası da var ama, değil mi? O D O P, I G P sistemleri.
Evet, evet. O coğrafi işaretler tam da bunun için. Mesela Parmigiano Reggiano peyniri sadece belli bir bölgede yapılabilir. Bu o yerelliği, kaliteyi koruma çabası işte.
Bu da bizi şeye getiriyor, malzeme kalitesi.
İtalyan mutfağında bu çok ön planda sanırım. Sadeliğin kutsallığı gibi bir şey.
Aynen öyle. Az ama öz malzeme. Ama o malzemenin en iyisi olacak. Taze olacak, mevsiminde olacak. Düşünsene pasta aglio e olio. Sarımsak, zeytinyağı, makarna. Çok basit.
Evet.
Ama o sarımsak taze, o zeytinyağı kaliteli ise bambaşka bir şeye dönüşüyor yemek. Belki de hani yokluktan doğdu bu sadelik ama sonra bir felsefeye dönüştü, öyle diyorlar.
Mantıklı. Peki sosyal hayata etkisi nasıl? Aile mesela, la famiglia. Yemek masasının önemi büyük, değil mi?
Olmaz mı? Özellikle pazar öğle yemekleri. Resmen bir ritüel. Kaynaklarda da geçiyor o yemek yapısı. Hani antipasto, primo, secondo. Bunlar hep o sosyalliğin parçası. Bir de tabii dışarıda aperitivo var. O da ayrı bir sosyal olay.
Bir de sagreler var, değil mi? Yemek festivalleri.
Hah, evet. Onları unutmamak lazım. Sagreler acayip önemli. Sadece yemek değil olay. Topluluk bir araya geliyor. Yerel bir ürünü, bir tarifi kutluyorlar. İşin ilginci, kaynaklar diyor ki, bu festivaller sayesinde o cucina casareccia, yani bildiğin ev yemeği, kültürel miras gibi bir statü kazanıyor. Sıradan olanı yüceltiyorlar aslında.
Güzelmiş. Peki günümüze gelirsek, bu mutfak dünyaya yayıldı tabii göçmenlerle ve dönüştü, değil mi?
Kaçınılmaz olarak. İtalyan-Amerikan mutfağı mesela. Spagetti köfte gibi şeyler, tam bir kültürel melezleşme örneği. Kaynaklar burada etnik mutfak sermayesi diye bir şeyden bahsediyor. İlginç bir kavram. Yani o yemek bilgisi diaspora için bir kimlik, bir statü aracı oluyor. Senin için de ilginç olabilir bu bakış açısı.
Evet, ilginçmiş gerçekten. Ee, bu küreselleşmeye İtalya'dan tepki de gelmiştir herhalde.
Gelmez mi? Slow food hareketi tam da buradan çıkıyor zaten. İtalya'da doğuyor, o endüstriyel gıdaya, hızlı yaşama karşı bir duruş olarak. İyi, temiz ve adil gıda diyorlar. Yerel gelenekleri, küçük üreticiyi korumaya çalışıyorlar.
Ve tabii o bitmeyen otantiklik tartışması, gelenek mi, yenilik mi?
Aynen. O gerilim hep var. Gelenek korunmalı mı? Ne kadar değişmeli? Sürekli bir tartışma konusu.
Harika. Sanırım temel noktaları konuştuk. Gördüğün gibi İtalyan yemek kültürü deyince sadece yemekler yok işin içinde. Derin bir tarih var, müthiş bir yerel kimlik var, o campanilismo dediğimiz, malzeme kalitesine tutku, sosyal bağlar ve tabii sürekli evrilen küresel bir hikaye.
Kesinlikle. Hepsi bir arada bu zengin dokuyu oluşturuyor işte.
Peki sana şöyle bir soruyla bitirelim o zaman, üzerinde biraz düşünürsün belki. Bir yanda geleneği koruma çabası var, o D O P'lar falan. Diğer yanda da işte diaspora mutfakları, yeni akımlar, değişim kaçınılmaz. Sence bu ikisi arasındaki denge bugün bizim gerçek İtalyan mutfağı dediğimiz şeyi nasıl etkiliyor? Nasıl kurulabilir bu denge sence?